Halkımıza soruyoruz. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde eğitim öğretim yılı başlıyor. Öğrencilere ne tavsiye edersiniz?
Yarınlarda her şey teknikle, makinayla olacak. Biz elimizle yaptık, siz aklınızla, ilminizle yapacaksınız. Geçmişin yokluklarından ders alarak bugünün imkanlarını ilim, teknik ve gayretle değerlendirip vatanı ve insanlığı kalkındırın.
Bizim için üniversite bir meslekten fazlası, özgür bir geleceğin kapısıydı. Siz de o kapıdan cesurca geçin.
Bugünün öğrencileri bizim hayallerimizi gerçekleştirecek kuşaktır. Bilgiye ve çalışmaya sıkı sarılın, gayretiniz hem kendinize hem memlekete faydalı olacak.
Bilimin ışığında ilerleyin, ülkenizi aydınlatın. Cumhuriyet sizden bunu bekliyor.
Biz okuyamadık, içimde hep bir ukdedir. Gençlerin imkanı varsa mutlaka okusunlar. Çalışkan olup üretin, daima umut taşıyın, köklerinize bağlı kalın ama gözünüz hep dünyaya açık olsun.
Zaman değişir, teknoloji gelişir, kuşaklar değişir ama bilimin ve umudun sesi asla kaybolmaz. Geçmişin tecrübeleriyle geleceğin yoluna ışık tutmak için ilk günkü heyecanla.